İmamoğlu belgeyi kendi yayınladı.
Babayı öpeceğim, öpeceğim. Kurtuluş sende vallahi. Öpeceğim babayı ben. Baba, hoş geldin baba.
Oy kurban olurum senin güzel yüzüne.
Size dua ederek yatıyoruz Sayın Başkanım.
Ay sana <laughs> ne güzelsin sen.
Balkondan var paşam.
Sağ ol.
Gel. Çekin beni Allah'ına kurban olayım.
Beraber mi toplayacağız? Ben domates diye sizi alıp götüreyim en iyisi. He? <laughs> Bu sınıfın herhalde en güzeli sensin. Sen de güzelsin.
Erkekler çirkin mi?
Hayır. Çirkin olur mu? Onlar güzel, siz yakışıklı. Beraber büyütürsek, beraber beslersek. Oo, bak ağladı. Demedim mi ağlar diye? Hoşladı mı? Ha, bak bu hoşlanmaymış. Görüşmek üzere. Dua et bize. Hem dua et hem oy ver ama. Tamam hadi bakalım. Ben senden dua istiyorum, gidiyorum. Oy istemiyorum.
Dur, bir de Edeceğim.
Dua edeceksin bana.
Dur.
Dua edecek misin?
Edeceğim.
Anlaştık mı?
Tamam.
Söz. Ben diyorum ki ben ondan hızlı koşarım. Ben diyorum ki ben ondan çok çalışırım. Ben diyorum ki ben ondan daha maharetliyim.
Yaparsın da senin arkandakiler yaptırmaz sana ya.
Tamam, anladınız mı? Ya bırak Allah'ını seversen hacım ya. Ben kurban olayım.
Yaptırmaz.
Evet. Em daimi der dua dikin kurmancım. Daimi der Xudê bigihîne destê te. Xudê Teala bigihîne destê te. Xudê Teala qene tu jî me ji bîr neke.
Sağ ol anacığım.
Benim anam Adıyaman'da beni diya etmiş, beni oğlun için yani yerine koymuşum. Onu tane unutmam. Sen de benim oğlum.
Öyle.
Cumhuriyetimizin 100. yılında vatandaşımıza armağan ettik.
Beğendiniz mi efendim? Aleykümselam. Sağ ol, seni gördüğüme memnun oldum. Bu da her yerde ya.